Gün geldi, birçok yerde olduğu gibi burada da Avrupa yakası İstanbul Bağcılar bölgesinde de Zeynebiye'den sonra bir mescit temeli atıldı. Geçmişlerimizden öğrenmiş olduğumuz, hayatta olan müminlerden öğrenmiş olduğumuz o günkü zor şartlarla bu mescidin temeli atılmış. Bu kutsal mescidin Mevlamız Hazreti Ali Aleyhisselam mübarek ismiyle müzeyyen olan bu mescidin temeli atılmış. Birçok insanın evi yokken, arsası yokken, arabası yokken parasını ayırarak, vaktini ayırarak bu mukaddes mekanın temelini atmışlar. Kimisi sırtında kum taşımış, el arabasından kum çekmiş, demir getirmiş, demir kesmiş ve o gün bin bir türlü maşakkatlerle, sıkıntılarla, zorluklarla bu mukaddes mekanın temeli atılmış.
Camimiz bin dokuz yüz seksen beşte sıkı yönetim döneminde derneği kurduk. Daha ondan önce bir iki üç yıl evlerde toplanıyorduk. Evlerde perşembe günleri dua kumeyl ve diğer dualarla böylelikle milleti bir araya getirmeye çalıştık. Allah razı olsun Şeyh Selahattin Ağa'nın da yardımıyla ve onun önerileriyle bu caminin temelini kurduk. O günkü şartlarda gerçek çok zor şartlarıydı. Buraların yolları pek müsait değildi. Hatta defalarca kamyon çimento getirirken camiye yakın yerde battı, çimentoları sırtımızda. Hatta bir gün bir kamyon kumu bile el arabasına çektik. O şartlardan bu caminin temelini attık ve camiyi bitirdik.
Bu caminin derneği kurulmadan evvel buranın cemaati genelde Zeynebiye'ye gider gelerdik. Hatta buradan ta Zeynebiye'ye kadar yaya gidip geliyorduk. O zamanlar minibüs falan da pek yoktu. Yaya olarak giderdik. Orada Zeynebiye'de akşam namazını veya vakfelerde oradaydık. Sonra seksen beş senesinde Hacı Şeyh Selahattin Ağa'nın önderliğinde dernek kurmaya karar verdiler. Cami yapılana kadar yine evlerde, şurada burada Müslümanların evinde şey yapıyorduk, toplantılar yapıyorduk, konuşmalar yapılıyordu vakfe günleriyle ilgili. Sonra dernek kurulduktan sonra buranın temeli atıldı. Yine Şeyh Selahattin Ağa'nın önderliğinde Allah milletimizden razı olsun. Hanımlarımız, kızlarımız, bacılarımız o günkü şartlarda boyunlarından altınlarını, kollarındaki bilezikleri veriyorlardı. Buranın temeli atıldı Allah'a şükür. Ve ilk buraya gelen Allah ruhunu şad etsin. Boynumuzda hakkı çoktur. Şeyh Hamit Ağa burada geldi, imamlık yaptı bir müddet. Burada milleti toparladı ve o şekilde bu caminin temeli atılmış oldu.
Burası da bu bölge için tabiri caizse manevi bir sığınakgah oldu. Ehl-i Beyt mektebinin yuvası oldu, mektebi oldu, öğretisi oldu. O gün burada oturan, burada oturmayan bu mübarek isme sahip çıkarak, mübarek mekana sahip çıkarak birçok emekleri, zahmetleri geçmiştir. Rabbim ölenlerine gani gani rahmet etsin, hayatta olanlarına da sağlık, sıhhat, bereketli bir ömür nasip etsin diyoruz.
Birinci meselemiz, sorunumuz sana söyleyeyim esas da dindi.
Dinimize o kadar millet düşkünüdü. Yani artık susamıştı. E, ta buradan Halkalı'ya altı yedi kilometre yaya gidip geliyorlardı. Burada dediğim gibi Şeyh Hamit Ağa, Allah ruhunu şad etsin, onun önderliğinde o gün çok güzel e, toplantılar oluyordu. Şeyh Hamit Ağa'nın o yönde boynumuzda çok hakkı var. Her zaman da rahmetle, minnetle anıyoruz. Allah ruhunu şad etsin.
Buraya gelip giden alimlerimizden, temelinde katkısı olan alimlerimizden iftardan önce burada namaz kıldırıp veya Zeynebiye'de namaz kıldırıp iftardan sonra burada namaz kıldıran, yani koştur koştur gelip giden emektarımız, tabii ki aksakalımız vardır. Henüz hayattadır. Rabbim uzun ömürler versin. Türkiye Caferler Lideri Sayın Selahattin Özgündüz hocamız buranın temelinde çok büyük katkısı olmuştur. Ve yine hakeza merhum Hacı Şeyh Hamit Ağa, Rabbim ruhlarını şad etsin. Boynumuzda çok büyük hakları var. Bir tek burada değil, birçok bölgelerdeki mescitlerde bu iki şahsiyetin çok büyük emekleri vardır. Zeynebiye'nin cemaatiyle beraber nerede bir temel atılsaydı Zeynebiye de orada olurdu. Maddi manevi olarak oradaki müminlere cesaret verirdiler.
Camiamıza, toplumumuza, Ehl-i Beyt'in sesinin yükselmesine burada hizmet etmesi. Hala bugün de yine çalışanlarımızla, hocasıyla, derneğiyle, çalışanlardan Allah razı olsun. Elimizden geldiği kadar on dört masumun veladet günlerinde burada program düzenleriz ve şehadetlerinde de ve başta İmam Hüseyin Aleyhisselam Muharremlik aşurası olmak üzere ve şehadet günlerinde burada yine <clears throat> matem günleri e, tertipleriz.
Muharremlikte burası dolar taşar. Yani e, birçok bölgede olduğu gibi burada da yani camilere sığmayız. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın muhabbetinde, sevgisinde, aşkında camilere sığmayız. Cami e, önündeki, bahçesindeki hayatta programlar yapılır, taziyeler tutulur, sohbetler edilir ve sokaklar sağlı sollu bir şekilde dolar.
Hazreti Hüseyin'i anlamak, kavramak, bütünüyle iyiliği ve bütünüyle kötülüğü kavramaktan geçiyor. Sadece tarihte sıkıştırılmış bir olayla Hazreti Hüseyin'i ve onun misyonunu anlayamayız. Tek bir perspektiften Hicri altmış bire bakarak Kerbela anlaşılmaz. Açlık çeken, susuzluk çeken nerede? Zulme uğrayan Nerede hakkı elinden gasp edilen varsa orası Kerbela'dır. Günümüz durum. Kur'an bize ne diyor? Bize bu konudaki mesajı ne? Kur'an diyor ki وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Hep birlikte. Ayrışmadan, ötekileştirmeden, diğerleştirmeden, itmeden, kovmadan Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Kur'an'ın emri. O yüzden biz diyoruz, demeye de devam edeceğiz. Aşura'da da diyeceğiz, Gadir Hum'da da. Nerede zulüm varsa onu diyeceğiz. Şia, Sünni kardeştir. Bizim birliğimiz namusumuzdur. Ehli sünnetle Şii kardeştir.
Şu anda ben Allah lütfetmiş bu camide bir görevdeyim. İmam cemaat olarak görevdeyim. Ama bizden önce zahmetkeşlerimiz vardır. Halihazırda da değerli Seyidimiz Seyit e, Ali Rıza Yeşil Ağa ile beraber aynı mihrap arkadaşıyız, görevdeyiz.
Allah razı olsun. Ağalarımız var burada. Ee, Şeyh Kemal Ağa var. Bir de Şeyh Ali Rıza Ağa var. Özellikle Şeyh Ali Rıza Ağa gençlerden ilgileniyor. Bayağı e, mücadele veriyor o yönden. Allah ömrünü uzun eylesin. Şeyh e, Kemal Ağa'dan da memnunuz. Allah kendisinden razı olsun. Gerçekten e, devam ettiriyorlar hizmetleri.
Eğer bu camilerimiz olmasaydı, bakın bu İstanbul'da camilerimiz olmasaydı ve o çoluk çocuğumuz gerçekten de asil, asilmana olup dağılıp giderlerdi.
Allah hamdolsun ki toparladı ve o ananemizi, o hicaplı giyimlerini hala bu camilerin Allah'ın e, lütfuyla, Ehl-i Beyt'in bereketiyle o hicaplarını korumaktadırlar. Camimiz olmasaydı gerçek sıkıntı camisi olmayan yerlerin nasıl halde olduğunu görüyoruz.
Alt katta mesela büyük şeyimiz var, kahve, kahve var. Hem aynı zamanda toplanma yeri oluyor. Bir şey olduğu zaman cenazelerde, efendim, e, düğünlerde veya efendim sünnetlerde bayağı geniş olduğu için cemaatimiz alıyor, bayağı hizmet veriyor. Aşağıda da camimizin karşısında da zaten ayrıyeten yerimiz var. Allah emeği geçenlerden razı olsun. Orada da e, hanımlar için, e, erkekler bu tarafta, hanımlar o tarafta bu şekilde hizmet vermeye devam ediyor Allah'a.
Camimizin kendi derneği, İmam Ali Camisi'nin derneği. Bunun haricinde Hazreti Fatıma Zehra Salamullahi Aleyha'nın yine mübarek ismiyle müzeyyen olan bayanların Fatime Derneği vardır. Hayır içindir, hayrat içindir. Ve hakeza İmam Ali Gençliği'nin derneği vardır. Yine buradan istifade ederek buradaki gençleri bir araya toplama amaçlı, spor amaçlı Şafak yetmiş altı diye bir spor kulübümüz vardır. Ve e, civarımızda oturan birçok köy dernekleri vardır. Hayır dernekleri vardır. Bunların tabii ki e, tamamı itikat, inançlı insanların elinde İmam Ali Aleyhisselam'ın derneğini çatı dernek olarak görüyorlar. Buradaki programlarımıza hepsi katılıyorlar ve bizlere maddi manevi olarak desteklerini esirgemiyorlar.
İmam Ali Camisi, İmam Ali Mescidi gerçekten bu bölgede olmasa, gerçekten söylüyorum, cemaatimiz, gençlerimiz inan kısa dönem içerisinde, fazla uzun da değil, çevrenin bozuk olması en kısa zamanda asimile olur gider. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Bu cami bu insanları bir yere topluyor, şükürler olsun. Vakfe günlerde olsun, doğumlarda olsun, doğum günlerinde olsun hep faydalı oluyor. Gençlerimizi bir araya topluyor. Aşağıda da zaten şeyimiz var. O bilardo salonumuz da var. Gençler oradan da gelip oradan istifade ediyorlar başka yerlere gitmesinler diye.
Bütün bölgelerin katılmış olduğu program Hazreti Aleyhisselam'ın mübarek viladet programıdır ki viladet programında bütün bölgeler davet ediliyor ve güzel bir şekilde e, cami olarak, cemaat olarak, bölge olarak ve bölgeler arası olarak güzel katılımlar olur.
Tek kelimeyle diyorum ki Allah emeği geçenlerden kendi rızası için emeği geçen herkesten razı olsun.
Rabbim bizleri dünyada Kur'an, Ehl-i Beyt muhabbetinden, ziyaretinden, ahirette ise şefaatlerinden ayrılması, ayırmasın diyorum. Ee, sizler de Kanal on iki olarak zahmet çekmişsiniz, buraya kadar gelmişsiniz. Rabbim e, emeklerinizi zayi etmesin, e, hizmetinizi kendi dergahında kabul etsin diyoruz. Rabbim muvaffak muayyet etsin, başarılar versin.